Siyasal İslamcılar tarafından sıklıkla tek parti devrinde camilerin ahır ve depo olarak kullanıldığı, ibadetin yasak olduğu dile getirilmektedir. Tek parti devriyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü dönemi işaret edilmekte, daha birçok asılsız iftira atılmaktadır. Doğrusu İkinci Dünya Savaşı yıllarında Niğde ilimizde üç cami depo olarak kullanılmıştır. Bunun sebebi Hitler'in aniden topraklarımızı işgal etmesi halinde kutsal emanetlerin saklanmak istenmiş olmasıdır. Bu kutsal emanetler savaş yıllarında Niğde'de bulunan üç camide saklanmıştır. Bu videoda sizlere Atatürk'ün değil camileri ahır yapması, kendi cebinden para vererek yaptırdığı camiden bahsedeceğim. Kurtuluş Savaşı'nın zorluklarını en çok çeken illerden birisi de Eskişehir olmuştur. Ankara'yı alarak daha da ileri gidip Anadolu'nun tamamını ele geçirme hülyasına kapılan Yunan ordusu, Sakarya Savaşı'nda hiç ummadıkları bir yenilgiye uğramış, perişan olmuştur. Kahraman Türk ordusuna yenildikten sonra perişan bir şekilde geri çekilmişlerdir. Sakarya Meydan Savaşı'nda Yunan ordusunun ağırlıklarıyla yerleştiği ilçelerden birisi de Mihalıççık olmuştu. Yenilerek geri çekilen sözde medeni Yunan ordusu, savaşta yapamadığı kahramanlığı sivil halka göstermiş, önüne gelen herkesi katletmişti. Bununla da yetinmemiş, artık umudu kalmadığı için her şeyi yakıp yıkmıştı. Yangından geriye sağlam olarak Yunan karargah binası ile bir de cami minaresi kalmıştı. Aşağı Cami ve Cami Kebir adlarıyla bilinen bu ibadet yeri tarihi kayıtlara göre bin üç yüz iki yılında yaptırılmış fakat Yunan işgalinden sonra tamamen kullanılmaz hale gelmiştir. Mihalıççık halkı fakir, maddi güçleri camiyi yeniden yaptırmaya uygun değildir. Bu yüzden bin dokuz yüz otuz yılında Ali Çavuş'u sonradan soyadı Atatürk tarafından verilen Ali Metin'i ziyaret ederek harap bir camiden bahsedip yapımı için Atatürk'ten yardım alıp alamayacaklarını sorarlar. Ta Erzurum Kongresi'nden itibaren Atatürk'ün yanında bulunmuş, hizmetini yapmış Ali Çavuş, konuyu ertesi gün Mustafa Kemal Paşa'ya açar. Atatürk, Kurtuluş Savaşı yıllarında Eskişehir ve yöresinin durumunu çok iyi bildiği için hemen Mihalıççık'a cebinden beş bin lira para gönderir ve bu parayla cami yapılır. Caminin yapımı için Atatürk'ün yardımını isteyen Ali Metin'den de kısaca bahsedelim. Enver Paşa'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdu terk etmesiyle zor duruma düşen Ali Metin, Anadolu'ya kaçarak Kazım Karabekir'in kolordusuna katılır. Kazım Karabekir kendisini Atatürk'ün hizmetine verir ve yıllarca yanında bulunur. Atatürk kendisi için özel insanlara yaptığı gibi Ali Çavuş'a da kendisi bir soyadı bulur ve Metin soyadını verir. Ulu Önderimiz Atatürk sadece bu camiyi yeniden yaptırmakla kalmamış, Japonya'nın başkenti Tokyo'daki camiyi de kendi kazancından yaptırmış, Fransa'nın başkenti Paris'te yapılan camiye de önemli katkıda bulunmuştur. Ayrıca Kurtuluş Savaşı sonrasında yüzlerce caminin yapılmasını ve onarılmasını da sağlamıştır. Mesela bu camilerden biri de İzmir'dedir. Bu camiler geniş bir araştırma konusudur ve ayrıntılı şekilde yazılması gereklidir.
Videomuz burada biterken beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu yorumlamayı lütfen unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.
Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.